Herkese merhaba arkadaşlar. Antifrizsizlikten dolayı Tempra SX AK conta yakmış.
Açıyor mu? Aç. Aç.
Motor tapalarını patlatmış.
Ha. Paslar çıkıyor, görüyor musun?
Gördüğünüz gibi. Evet. Motorun içi çamur gibi olmuş.
He? Aa, getir getir açalım.
Gördüğünüz gibi. Koparan Oto, Yalçın Koparan.
Arıyorum. Ara ver.
Çıkan suya bakın. Pas.
Heh. Kapadın mı?
Yandan kapıyorum çalıyor.
Çalmıyor bunlar da. Efendim? Tamam. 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 Tamam.
Bayağı temizlenmiş.
Tamam. Getir avutu verelim üstüne.
Motor tapalarına bakın.
Çek hortum Fatih.
Çürümüş.
Pistonların üstüne bir avutu verelim.
Hiçbir zaman antifriz kullanmayı ihmal etmeyin. İçinden çıkanlar hep pas, demir parçaları, paslar.
Görüyor musun pasları?
Aracın altı.
Oo, bir dünya çıkmış ha.
Aynen.
Baksana bir dünya.
Evet.
Enişte bu kadar beklemiyordun değil mi?
<laughs> Yok, beklemiyordum.
He? Ya.
Benim motor yine iyiymiş. <laughs>
Bunların üstüne bir
Hiçbir zaman antifriz kullanmayı ihmal etmeyin. Yavaş kayışıyor.
Ay ıslandım.
Dijital klima.
Buraya gelme.
Ufaklara tutsana. Onluklara tut öndekilere. Ha. Bir güzel tut onlara be. Tamam ya, elini tutmana gerek yok. Aha, azıcık hava alsın oğlum. Tutsan tut. Şu pistonları da bir yağ sürüver.
İnsan dertli olunca.
Bunlar da yağlansın şöyle.
Tamam.
Tamam.
Kapak revizyonda değil mi?
Ha. Şey yapsana. Vites tak arabayı. Tak vitese. Ben geçeyim ya. Arabayı dayanalım. Pistonları bir yağlasın. Paslanmasın ya. Hadi.
Ah!
Kayış alsana. Lastiğin arasına girin.
Hadi. Dayan. Geri.
İçeri mi?
Yo geri geri dayan. Pistonları yağlasın mı? Tamam. Tamam. Yok.
Hadi öne buraya yanaş.
Tamam. Yeter artık kemer.